Bir kardiyo sabahından daha günaydın. Diyetin ilk haftası bitti. 2 kilo verdim. Evet arkadaşlar, kardiyo bitti. Eve geldim ve şimdi yemek yiyeceğim. Bugün aslında size şey yapacağım. Bir günde ne yediğimi çekeceğim. İlk hafta aslında beklediğim kadar şey geçmedi, iyi geçmedi çünkü ilk hafta bayrama denk geldi ve bayramın hani 2 günü boyunca diyeti bozdum. Bayağı kötü beslendim. Hatta kötü beslenmeyi bırakın şeker, çikolata bayağı bayağı yedim. Ve amacım zaten ilk hafta deneme haftası yapıp ikinci ve üçüncü haftalarda diyetin asıl amacını yerine getirmekte. Ve bunu aslında bugünden itibaren başlıyoruz. Amacımız yağ yakmak ve parçalı bir görüntüye ulaşmak. Hani bunun için de totalde 4-5 kilo versem yetecek zaten. Hani fazla kiloya gerek yok. Şimdi haftada 1 kilo civarı versem gayet yeterli olacak. Şimdi şunu soruyorsunuz aslında. Sabahları aç karnına kardiyo yapmak, kas kaybı vesaire vesaire bu tür sorular geliyor. Arkadaşlar kas kaybı dediğiniz şey yani çok önemli bir şey değil ve zor bir şey aslında. Mesela ben bir 4 ay falan spor yapmamıştım bildiğiniz gibi ve 4 ayın sonunda bayağı bir hani kilo verdim. Hatta kas kaybettim ama toparlamam yaklaşık bir ay, bir buçuk ayımı aldı ve hani kas kaybettim dediğimde o 3-4 aylık süreçte ne spor yaptım ne düzenli beslendim. Uyku düzenim, her şeyim berbattı. Ona rağmen hani öyle oldu. Toparlamamda bir ayım, bir buçuk ayımı aldı. Yani kas kaybı dediğiniz şey düzenli olarak spor yapan ve düzenli beslenen birisi için çok da mümkün değil. Sabahları aç karnına kardiyo yapmazsanız ne olur? Çok bir şey kaybetmezsiniz. Ama yaparsanız da iyi olur tabii ki. Sabahları aç karnına kardiyo yapmak yerine ufak tefek bir şeyler yiyip shake paylaşmıştım bildiğiniz gibi. O shake'i içip de kardiyo yaparsanız mesela o da bayağı iyi olur. Hem yağ yakmanıza yardımcı olur hem de karnınız aç olmaz. Tabii ki ama hani benim size tavsiyem aç karnına yapmanız her zaman daha iyi olur. Çünkü aç karnına olduğunuz zaman bütün enerjiniz aslında yağlardan gidecek. Yani depoladığınız, hani yaktığınız şeyler depoladığınız yağlarınız olacak ve daha iyi olacaktır. Bir de kendinizi zorlamanız gerekiyor. Ben hiç kardiyo yapmayı sevmiyorum ve bu zamana kadar yapmadım zaten. Bunu söylemiştim ben size. Hatta şu diyet olayı bitsin bir daha da yapacağımı sanmıyorum kardiyo falan filan. Çünkü bana işkence gibi geliyor. Hani ben 5 saat bırakın antrenman yapayım ama hani bir yarım saat, bir saat kardiyo benim için işkence çünkü çok sıkıcı. Şimdi bayram bitti. İlk hafta hani bayrama denk geldi ve biraz kötü oldu açıkçası. Çünkü bayramda bütün düzenimi bozdum. Diyette bozdum. Kardiyoları yapmadım. Sporda gitmedim çünkü kapalıydı spor salonum. Bu yüzden kötü oldu. Zaten ilk hafta biraz test amaçlı bir şey olduğu için aşırı da bir şey etkilemedi açıkçası. O önemli olan şey şu andan, yani bugünden itibaren yeni hafta önemli. Olay ikinci ve üçüncü haftada başlıyor. Elim ağrıdı ya. Tripodum da gene kırıldı. Hep kırılıyor zaten. Dandik tripodlar.
Önemli olan bu hafta ve diğer hafta aslında. Hani bu hafta yapacağım şey şu: olabildiğince kardiyoları aksatmadan sabahları gelebilmek ve artık ve antrenmanları aslında geri full body'ye çeviriyorum. Çünkü bayramda anladım ki hani haftada 5-6 gün gelmek akıl kârı değilmiş. Ben ara verdikten sonra mesela 4 gün falan spora gitmedik. Geri döndüğümde bütün ağırlıklarım artmıştı. Yani bench press mesela ben 90 ile 3x5 yapıyordum. Dün antrenmanda 95'te 3x5 yaptım çok rahat bir şekilde. Yani anladım ki aslında hani haftada 6 gün falan spor yapmak çok da iyi değil. Çünkü dinlenemiyorsunuz. Dinlenemediğiniz gibi o toparlayamıyorsunuz yani. Mesela bench press yapıyorsunuz. 2-3 gün sonra bir daha bench press yaptığınız zaman aslında onu dinlenmiş bir şekilde yapmıyorsunuz. Yani en azından benim için geçerli. Ve eskisi gibi eski şeklinde full body yapmaya başlayacağım. Yani her bölge ortalama 2 hareket. Bu şekilde haftada 4 gün ya da 3 gün spor şeklinde yapacağım. Bunun detaylarını da hani bir sonraki videoda falan anlatırım aslında. Tabii kimisi hani bölgesel seviyor. Orası ayrı. Eğer iyi hissediyorsanız, toparlanabildiğinizi düşünüyorsanız ona devam edin. Ama ben hani kesin full body'ye geri dönüyorum. Bu arada hani birçok kişi benimle beraber galiba diyet yapmaya başlamış. Sizin de şu an olduğunuz hani kaç kilodasınız, boyunuz kaç vesaire bunları yazın yorumlara. Beraber bakalım ay sonunda neler değişmiş, kim ne yapmış onlara da bakalım. Hatta güzel değişimler olursa onları da video falan koymaya çalışırım eğer atarsanız. Bundan öncesinde birkaç tane arkadaş atmış. Zamanında işte DM üzerinden yardımcı olmuştum. Antrenman programı, beslenme programı vermiştim. Hani o süreçte az çok hani uzaktan eğitim tarzında yardım etmiştim ve baya baya değişiklik olmuştu. Hani çocuk 100 kilo falandı, 80'lere düşmüş. Bayağı değişmiş. Yani böyle değişimleriniz varsa atın. Paylaşmaya çalışırım. Hem de şöyle bir şey yapacağız. Bu ay sonunda işte ben kendi dönüşümümü atacağım size. Bir ayda neler yaptığımı. Ondan sonra da şu anda spor yaptığım arkadaşlarımın aslında dönüşümlerini atacağım. Şu an yaklaşık 5-6 kişi falanız ve 2 tanesi yeni başladı. Onların neler yaptığını, işte diğer arkadaşlarım neler yaptığını size göstermeye çalışacağım. Onlara da video çekeceğiz. Başka ne var? Son kez şunu da söyleyeyim. Sonra kardiyoya geçeyim. Arkadaşlar hani dediğim gibi cidden üşenmeyin. Ben sabah uyanırken çok kötü uyanıyorum. Benim alerjim var. Sabahları hani boğazım falan çok kötü oluyor. Burnum. Ona rağmen bir şekilde uyanıyorum ve hani kardiyo yapmaya geliyorum. Saat geç de olsa üşenmeyin, gelin. Yani illa sabah 6'da falan spor yapacaksınız diye bir şey yok. Ben saat 9'da 8'de uyandım. 9-10 gibi geldim buraya. Hani ve yapıyorum. Siz de yapın. Üşenmeyin. Üşendikçe bir şeyler olmayacak. Ya da bana şunu hep şunu soruyorsunuz ya. İşte spora başlayacağım. Sence ne yapayım? İşte spora başlayacağım. Hangi supplement alayım? Yani bunlara gerek yok. Spora başlayın. Zaten devam kendisinden gelecek. Bir de şu çok geliyor. İşte abi diyor spora başlayacağım diyor. BCAA kreatin alacağım. Bir yanına whey protein alabilirim diyor. Yanına bir ekstra iki tane daha supplement söyler misin diyor. Yani bunlara gerek yok arkadaşlar. Almayın supplement falan. Hiçbirine ihtiyacınız yok. Hiçbirine gerek yok. Yani ben hep dediğim gibi kreatin haricinde supplement kullanmıyorum ki şu anda da 2 haftadır da kreatini kullanmıyorum. Yani supplementlere ihtiyacınız yok. Bunu başka bir videoda daha konuşalım. Şimdi ben kardiyoya geçeyim.
Evet arkadaşlar, kardiyo bitti, eve geldim ve şimdi yemek yiyeceğim. Bugün aslında size şey yapacağım. Bir günde ne yediğimi çekeceğim. Diyet döneminde yağ yakarken mesela ne yiyorum? Onları hep beraber göreceğiz. Hani diyet sadece sözde kalmasın. Yok 150 gram protein, 100 gram karbonhidrat tarzında kalmasın. Direkt göstereyim ben size. Şimdi kardiyodan sonraki ilk öğünümü yiyeceğim. Sabah aç karnına kardiyo yaptık. Şimdi de 5 tane yumurta haşladım. 5 yumurtayı arkadaşlar hiçbir şey koymadan sadece üstüne biraz tuzla yiyoruz. Ardından hiçbir şey yemeyeceğim. Bugün zaten hem sabah kardiyosu hem akşam spor, yani günde neredeyse 2 antrenman var artık bu dönemde. Akşam da spora gideceğim. Spordan önce zaten ne yediğimi de göstereceğim. Yani bütün gün ne yediğimi size göstermeye çalışacağım. Video önerilerinizi, isteklerinizi bekliyorum. Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Bana Instagram DM atmanız hani güzel ama hani bütün DM'lere dönemiyorum. Çünkü çok fazla DM geliyor ve genelde bunlar hani direkt mesaj kutuma gelmediği için geç görüyorum ve geç cevap veriyorum. O yüzden sorularınızı hani yorumlarda yazarsanız direkt cevap alırsınız. Mesela her attığım videonun hani gelen yorumlara anında cevap veriyorum ama Insta'da öyle olmuyor. Onun için hani yorum yapmaya dikkat edin. Sorularınızı yorumlardan sormaya dikkat edin. Hem de diğer insanlar da görsün çünkü hep aynı sorular geliyor. Hep aynı şeyler geldiği için cevaplarken de yerden sonra sıkılıyorum yani. Onun için yorumlara yazmaya çalışın. Ben şimdi 5 yumurtamı yiyeceğim. Sonrasında da öğlen ara öğünde yediklerimi göstereceğim. Sonra spor öncesi ve spor sonrasını göstereceğim ve bitireceğiz. Bakalım. Hatta şöyle göstereyim. 5 tane yumurtam var arkadaşlar burada. Yemek yerken aklıma geldi, bir anda video izliyordum. Öğlen öğünümde şunlar var. Şöyle göstereyim. Şunlar dedim de aslında bir şey yok. Burada 60 gram yulaf ve 150 mililitre süt var. Şimdi bu spordan önceki şeyim, yemeğim değil aslında. Bundan sonra bir tane daha yiyeceğim. Var ya, buranın ışığı bayağı iyi ya. Keşke her yerde ışık böyle olsa da. Arkadaşlar şimdi spora gideceğim bir 2 saat sonra falan. Spordan önce yiyeceğim yemek çok büyük değil. Yaklaşık 80-90 gram pirinç var. Pirinç pilavı ve 60 gram da hindi füme var. Hop. Şöyle göstereyim size. İşte şu şekilde 60 gramlık bir hindi füme var burada. 6 parça falan. Ve 80-90 gram da pirinç var. Pirinç var. Hafiften tereyağı var içinde, az bir şey.
Picture everything you're fighting for. Run away, run away, In time we'll find a place that we call home. They can try
Hocam alalım görüşlerinizi.
Çok iyi.
together now.
Arkadaşlar sporlarına geldik ve artık günün son öğünü. Bugün ortalama 1000 kalori falan aldım zaten ve şu an önümde de yaklaşık 200 gram, hatta size şöyle göstereyim. Yaklaşık 200 gram köfte var. Bununla beraber ortalama işte ve bundan sonra yiyeceğim bir tane de meyveyle 2000 kalori, 1900 kalori tamamlamış olacağım. Bakalım ortaya nasıl video çıkacak. Hepsini sıralayacağım tek tek. Yüksek ihtimal hani şöyle söyleyeyim. Mesela öğünler şöyle değişiyor. Bugün öğlen mesela tavuk füme yemiştim. Yarın öğlen de tavuk füme yerine aynı öğünde ton balığı yiyeceğim yüksek ihtimalle. Mesela bugün işte burada köfte var, et var. Yarın da haşlanmış tavuk olacak ve yüksek ihtimalle birçok günde haşlanmış tavuk olacak. Sadece şu an bayramdan çıktığımız için Kurban Bayramı sağ olsun biraz et yiyoruz bakalım.